Tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Bu ne derttir, bu nasıl sınavdır, anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Yükün almış, buralara küsmüş, askere yazılmış, yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman aman, tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiğim kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Dünyadan uzak, gel vazgeçelim hiç sorulamadan. Yapamadığım birçok şey var. Hem kaslaktan olan çam kaslağı, çivi, deri yapımı bana ait. Yani delbemizin içinde ne orkumuz, ne sazımız, ne darbukamız, ne cümbüşümüz var. Sade deri kaslak. Ama ses güzel. Yani delbe çalmak kolay değil. Biz tabii çekirdekten kulağımız yattığı için annelerimizden, annelerimizin, nenelerimizden. Tabii tabii, en son nesil benim. Benden önce işte Yaprakgil filan. Hani bunların büyükleri, analarımız, nenelerimiz derken en son ben kalktım bu işe. Yani bu delbeği elime aldım. Benden sonra yok. Ben de 60 yaşındayım. Cemile'nin saçları altın ister uçları. Ben Cemile'yi çok seviyorum, vermiyor kardeşleri. Ama şimdi antik olduk. Yok, nesiller yok. Şimdi antik olduk. Şimdi değerimiz, kıymetimiz bilindi. Ama gerçekten de biliyorlar yani. Hani seviliyoruz. Ben yorgun adam, birçok şey var. Hem tatminsizim hem günahkar. Tabii gençlik, gençlik. Evveli mesela eskiden böyle arabesk mi vardı? Türk halk müzikleri. Ama şimdi gençler, haberin var mı? Batan güneş, akşam güneşi, Hep yani yeni yeni şarkılar, Dünyadan Uzak, Ali Cabbar, hepsini mesela Gülben'in şarkılarından yani hepsini. Hem günahkar, gel beni bu şehirden kurtar. Bir sazımız yok yanımızda, bir orkumuz yok yanımızda, bir kemanımız, bir cümbüşümüz, bir darbukamız yok. Hepsi bu. Hepsi bu. Kaslana, deri. Bundan müzik çıkarıyoruz. Şarkımızı söylüyoruz. Yani söyleyebiliyorsak. Yani biz delbek sanatçısıyız. Hani öyle çok ünlü bir sanatçı değiliz. Biz delbek sanatçısıyız. Ama bu delbek şimdi şimdi dışlarda bilmeye, yani başka şehirlerde biliyorlar artık. Evveli bizim Fethiye'mizin yöresi bilirdi. Kayalar kabartıcı gölgesi, gölgesi. Hayır, teklif de geldi bize dıştan. Reklam teklifi de geldi. Ama biz kendimiz gitmedik. Çünkü burada yoğun işimiz. Tabii isteniyoruz mesela. Başka yerlerde düğün teklifi alıyoruz başka şehirlerde ama çekiniyoruz gitmeye kuzum. İki bayan nereye gidersin? Bilmiyorsun, etmiyorsun. Bu delbek dışta da tanındı. Ama bizi seviyorlar da. Allah razı olsunlar. Bizi seviyorlar da, güzel yorumlar da yapıyorlar. Hani ondan memnunuz. Şimdi bu delbeği öğrenmek isteyen fobi olarak çok, yani Fethiye'mizde bile çok. Bayanlarımız özellikle. Ama ben bunu evde ünleyip de herkesi yani gel deme şansım yok. Çünkü ben de evde zor duruyorum zaten. Düğünlere gidiyorum. Hani bütün eğlentilere gidiyorum. Yani kültür merkezinde bir yer olsa. Yani orada inan bak o kadar talep var ki öğrenmeye. Ben bunu hem kendim yapıyorum delbe, hem öğretmeye de razıyım. Yeter ki bu neslimiz bitmesin yani, tükenmesin. Kavuşuruz inşallah. Şam'a doğru, Şam'a doğru, Şam'a doğru. O yar açmış kollarını bana doğru.